Hasan Dağı'na, Kırkgöz suyuna, hasretim yurduma.
Hadi kalk ayağa ve yönel Aksaray'a. Sana iyi gelecek bu şehir, hemfikiriz burada. Gerek yok öyle bin bir çeşit kurala. Tanıyorum tonla Aksaraylı öyle bilir uğruna. Medeniyet beşiği ve tabiatın kucağı. Güzel ıhlarımın görünmez ucu bucağı. Tüm caddeler ışıl ışıllara, sokaklar hariç. Geceleri orada biz gençler ve birkaç çöpçü abi. Burası Aksaray, cennetten bir köşedir. Unutma burada iyilikler kalpten kalbedir. Şehrimde herkes koşar yardım isteyen her ele. Bu şehrimde kalmayacak, yayacağız bunu genele. Hadi gel sen de gel Salihler şehrine. Gelince bir gülücük eklenecek o çehrene. Çekinme uzun uzun, bak çevrene. Tabiat harikası bu şehir, taht kuracak gönlüne.
Beli sırma sigası, ıpra sarılısı, hasretim yurduma.
Beli sırma zigası, iprasar ve ılısu. Allah ülkemi ve şehrimi felaketlerden korusun. Burası Aksaray, Ihlara Vadisi, Kapadokya'nın incisi, kültürel hazinesi, Vezirhanesi, kilisesi, kültür harmonisi. Göz kırpıyor sizlere, Kapadokya'nın simgesi. Kızıl Kilisesi, Eğri Minaresi, daha nicesi. Çağırıyor sizleri, turizmin gözdesi. Gözde görülmez bu şehir, kalple hissedilir. Tuz Gölü'nün manzarasında rahat bir oh çekilir. Ha unutmadan söyleyeyim meşhur tahinlisini. Boşa arama, bulamazsın onun gibisini. Selime Katedrali ve benzeri şehrimin her yeri. Dağları eser, sessizse her yeri. Ben Aksaraylıyım, Ulu Hasan Dağı'na sor beni. Kaplar sizi de muazzam görkemi. Burası Aksaray, Evliyalar Mabedi, Somuncu Baba, Tapdu ve daha nicesi.
Melendiz çayına, silmenin bağına, hasretim yurduma.
Ihlara yolları, karlıdır dağları, huzurlu bağları. Ihlara yolları, Karlıdır dağları, huzurlu bağları.